Koşun koşun, kaçırmayın.
Koşun koşun koşun, yakalayın, kaçırmayın, hadi acele edin, acele edin, koşun.
Hadi. Götürün, gidiyoruz.
Hadi hadi.
Bekle, bekle. Dur biraz.
Yakalayın.
Şunu götürün dedim. Hadi.
Hadi cevap ver bana. Zarfın üzerinde yazılı olan adres neydi? Desai o zarfı nereye postalamanı istemişti?
Adresi okuyacak zamanım olmadı. Kendimi kurtarmaya çalışıyordum.
Bu adam kolay kolay konuşmayacak. Güzelce dövün. Pataklayın. Gebert. Parçalayın.
Aa, inanamıyorum. Ketu, kesin şunu. Ne yaptığını sanıyorsun?
Merak etme patron. Yakında kuş gibi şakımaya başlayacak. Dövmeye devam et.
Sen ne salak adamsın. Neden anlamak istemiyorsun? Bu adam 5 milyon rupilik servetin taşıyıcısı. Onu gebertecek olursan parayı kimden alacağız sersem? Çözün şunu. Kimse ona dokunmayacak. Şimdi sana bir ders vereceğim. Bak bu işler böyle halledilir. <laughs> Raju, Raju, Raju. O adrese bir göz atmış olmalısın. Aksini düşünmek bile istemeyiz değil mi kardeşim? Hadi söyle bakalım.
<laughs> Göz attım.
Gördün mü? Ben sana ne demiştim? <laughs> Raju, o zaman bize şu adresi söyle be kardeşim. Böylece aramızdaki saçmalık da sona ersin. <laughs>
<laughs> Ama ben aptal değilim ki kardeşim. Size adresi söyleyecek olursam beni öldürürsünüz.
Hiç de değil. Söyle bakalım sen nasıl olsun istersin?
Ben de pay isterim.
Pay mı? Nasıl? Nasıl yani?
Nasıl mı? Sizi diskete ben götürebilirim.
Oo.
Ama şu sizin 5 milyon rupiden ben ne kadarını alacağım?
Sen ancak kurşun alabilirsin serseri. Şimdi görürsün sen.
Bunu sevgiyle söyle Ketu. Kibar ol biraz. <laughs> Raju, ben sana %5'ini verebilirim. %10? Tamam, anlaştık sayılır, ortak sayılırız. Pekala, söyle bakalım ortak paramız nereye gidiyor?
Bangalore.
Bangalore'a mı? Oo, Bangalore'a gidiyor. Gidiyoruz. <laughs> Bu defa ne oldu?
Benim de bir şartım var.
Şart mı?
Aferin sana Ketu. Bak bu güzeldi. Şartın ne Raju?
Gitmeden biriyle buluşmam gerekiyor. Sadece 5 dakika.
Tabii, hiç sorun değil. 5 dakika ne demek, sana 6 veririz. Ama adamlarımın da seninle gelmesi gerekir.
Kızla işini çabuk bitir. Hadi yürü.
Merhaba Gita. Nasılsın?
Önce bir sahtekardın. Şimdi de mafya üyesi mi oldun?
Hayır Gita, onların üyesi değilim. Beni rehin tutuyorlar. 5 milyon rupinin olduğu disketi istiyorlar benden.
Öyle mi? Peki senin alacağın pay ne kadar?
<laughs>
Hadi söyle. Bu işten senin çıkarın ne olacak?
%10 bayan.
Hmm.
<laughs>
Söylediği doğru mu?
<laughs> Gelsene Gita. Çok fazla vaktimiz kalmadı tatlım. Disketin olduğu zarfın üzerindeki adresi okudum. Desai yiyecek nakliyat. Panjim, Goa. Ama ben onlara yalan söyledim. Bangalore dedim. Şimdi sen gidip Goa'dan disketi alacaksın. Ben de onları oyalayacağım.
Peki yalanın ortaya çıktığı zaman ne olacak?
Zaten gerçeği söylersem beni hemen öldürürler.
Sen bunu hak ediyorsun.
Bana hala kızgın mısın? Ben ne yaptıysam seni sevdiğim için yaptım. Sadece aşkımı sonsuza kadar yaşamak istedim. Artık ölümün önemi yok.
Çok güzel. İyi şanslar. Senin için dua edeceğim.
Duayı yaşamam için mi edeceksin, ölmem için mi?
Sen hangisi için istersen. Benim umurumda değil. Hoşça kal.
Buraya kadarmış. Seni Juliet çekip gitti. <laughs> Yürü.
Raju!
Durun durun durun. Neden ateş ediyorsunuz? O adam ölürse hiçbir şey alamayız. Yakalayın.
Hadi, hadi.
Hayır hayır hayır, bekleyin, nereye?
Yakalayın.
Önce arabaları alalım ahmaklar.
Yanlış anlama. Seni sadece iş icabı kurtarıyorum. Aklına başka şey gelmesin, tamam mı?
Neden gelsin ki Gita? Yanlış anlamam. Ama gönül bazen laf dinlemiyor.
Yoksa seninki dinler mi Gita?
Gönlümü bu işe karıştırma. Birlikte Goa'ya gideceğiz o kadar. Bu iş sona erdiği zaman sen kendi yoluna gideceksin, ben de kendi yoluma.
Tamam Gita, sinirli olduğun için bunu şimdi tartışmayacağım.
Ben mi sinirliyim? Peki ama neden? Senin gibi bir garson parçasına aşık olmam ben. Senin gibilerle işim olmaz benim.
Tamam Gita, özür dilerim. Belki biraz ileri gittim. Ama neden aşık olamazsın anlamadım.
Neden mi aşık olamam? Çünkü senin gibi birinin hiçbir şeye hakkı yok.
Hak dediğin nedir ki Gita? Biz gönülden söz ediyoruz. Gönül işlerinde hak falan olmaz.
Gönlünün canı cehenneme. Ben seni sevmiyorum, tamam mı?
Sevme o zaman canım, sevme. Senden sevmeni isteyen mi var sanki? Ama ben sana aşık olduğum ve aşkımı dilediğim gibi yaşamaya hakkım var. Hepsi bu. Hepsi.
Seni pis serseri.
Doğru kullan. Önüne bak.
Şu anda ne yapmak isterdim biliyor musun? Kenara çekip seni arabadan dışarı atmak.
Oh, bu helikopter de nereden çıktı? Ah, bak bak üzerimize geliyor.
Ah aman tanrım.
Ateş edecekler Gita, eğil.
Ah, ah, ah.
Eğil eğil.
Ah, peki şimdi ne yapacağız?
Ah, ah, hızlanacağız. Başka ne yapabiliriz?
Ah tanrım. Ah tanrım, olamaz. Şimdi ne yapacağız peki? Ah tanrım Raju. Ah!
Bas gaza bas. Bas hadi. Yürü.
Ormana mı?
Git git git. Evet evet, ormana gir, ormana gir.
Ah! Ah, tamam yapıyorum.
Hadi vitesi değiştir. Aa, sola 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 sola.
Ah, tamam sola.
Aa, aa, çok güzel. Devam et git ha.
Olamaz. Birdenbire ormanın içine daldılar. Hiçbir şey görünmüyor ki. İşimizi zorlaştırmak için yapıyorlar. Abimden bir tokat daha yiyeceğim galiba.